Gözlerimi kapayayım, derdimi unutayım. Gözlerimi kapayayım, derdimi unutayım. Sana sana uçayım, gönül salıncağında. Sana sana uçayım, gönül salıncağında. Başım dönsün, her şey dönsün, salla beni
Güzelim şarkıyı berbat etti.
Ha, evet, berbat.
dünyam dönsün gönül salıncağında. Başım dönsün, her şey dönsün, salla beni dünyam dönsün gönül salıncağında.
Doğru söylüyorsun, çok kötü.
Sen... Sen bu şarkıyı nereden biliyorsun?
Hani en son konağa gelmiştim ya bir. Eşyalarımı toplamaya.
Hmm. Şimdi anladım.
Ne anladın?
Odama daldın ve nota kağıtlarımı aldın. Doğru ya. Sana durdurak yok. Kafana ne eserse yaparsın. Kural mural hak getire.
Oldu mu peki?
Ne oldu mu?
İyi söyledim mi?
Her zamanki gibi.
Kötü mü?
Yeterli değil. Çalışmadan ve izin almadan diyorum. Bütün bunlar seni vasat yapıyor.
Sen çok iyisin ama. Demek benim için bunları düşündün sen. Böyle saray gibi bir yeri. Burası cennet. Sen yapmışsın belli. Babam cennetin bir parçasını bize gösterenler insan kılığına girmiş meleklerdir diyor. Onları yalnızca bir sefer görürmüşüz.
Burada senin görmenden çok anlaman gereken bir şey vardı. Umarım artık gerçekten anlamışsındır.
Anladım ya. Beton değil ki bu kafa, söylüyorum ya işte. Buraya eşek getirsen o da anlar ne olacağını. Burası mis gibi bir yer. Saray gibi, cennet gibi. Dedim ya.
Anlatamadığım bir şey kalmadığına göre... Aslı,
Buyurun Murat Bey. Gönderecek mi beni yine?
Hasret Hanım'ı evine kadar bırakabilir misiniz?
Bizzat bırakmamı mı istiyorsunuz?
Lütfen. Yolunu kaybetmeden doğru kendi mahallesine gidebilsin.
Beni hem buraya getiriyorsun, bütün bunları gösteriyorsun, sonra da dost doğru geri yolluyorsun.
İkimizin gördükleri de düşündükleri de bambaşka. Sen bunları anladım diyorsun ya, tamam işte. Artık yormayalım birbirimizi.
Hadi bu taraftan.
Ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Hasret! Bu benim elbisem mi?
Ne olmuş?
İnkar bile etmeyeceksin yani. Ne akla giyersin sen bunu?
Ne var be? Yemedik elbiseni, giydik.
Burnundan fitil fitil getireceğim senin Hasret.
Hasret, gelmiyor musun?
Geliyorum tabii, gelmeyeceğiz de ne yapacağız?
Ne oldu sana?
Yok bir şey.
Bak bu sefer süper olacak, göreceksin.
Hı hı, tabii tabii.
Yanağın yanağımda, dudağın dudağımda, yanağın yanağımda.
Senin bu hoca her şeyi biliyor da bir affetmeyi bilmiyor.
Evet, biraz kuralcıdır.
Baştan aşağı kural olsun kendisi. O hiç hata yapmıyor mu?
Doğrusu ben hiç görmedim.
Hatasız kul olmaz bir kere.
Doğru yönde miyiz?
Ha, sen böyle dümdüz git. Ben sana sapacağın yeri söyleyeceğim.
Tamam.
Nasıl? Farklıydı değil mi?
Neden farklı?
Daha önceki seçmede söylediğimden.
Benim duyduğum ses aynıydı Berrin Hanım. Solist provasına geldiğiniz için teşekkürler.
En azından şunu söyleyin. O kızdan daha iyi söylemedim mi?
Bana yarışma jürisi muamelesi yapmaktan vazgeçin. Bir şeyleri karşılaştırmak zorunda değilim. Şunu da söylemek istiyorum size. O kalpten söylüyor.
Kalpten mi? Levent bir şey söylesene.
Ne diyeyim Berrinciğim? Yani Murat o kızda bizim görmediğimiz bir şey görüyor herhalde. Kalp mi, ruh mu? Neyin nesiyse.